Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Score Hero oynayacağız. Bakalım nasıl bir olaylara gireceğiz. Arkadaşlar kırk altıncı levelde kaldım. Geçemiyorum. Evet. Osana takımında oynuyorum. Bakın şimdi gönderiyorum. Bak. Şimdi şöyle yapayım o zaman. Aa, niye olmadı? Şöyle alayım. Gidiyorum. Arkadaşlar şu yıldızla sizin e, şeyiniz oluyor. Sizin oyuncunuz oluyor. Ben buna bir oynayacağım. Sana oynayacağım. Ama aa, ücretsiz dedi arkadaşlar. Şöyle yapayım. Arkadaşlar pas atamam ki de. Şöyle olayım o zaman. Kaleci kurtardı, tüh be. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok sinir kaptım ben bu oyuna. Yemin ederim ki çok sinir kaptım. Tam doksana gitti ama kaleci kurtardı. Arkadaşlar çok ya böyle geçemeyince sinirleniyorsunuz. Gel sana oynayayım. Sana oynayayım. Ya da sana oynayacağım, gel. Sen oynayayım. Şunu da şöyle oynayayım. Ve şut ve dışarıda. Yemin ederim ki çok gıcık kaptım. kırk altıncı levele tek. Çok iyi dedi. Tam bu sefer atacağım. Ve şut olmadı ya. Olmadı ya. Bak, oo, güzel pas geçti. Seni de şöyle atayım. Hadi yetişirsin lan aslanım. Hadi be. Sana atalım. Sana da sana atalım. Sen de şunu oyna. Ve gol mü geliyor ve herhalde gol ama kaleci. Allah kahretsin senin gibi kaleci niye bu kadar iyi bir kaleci yapmışlar. Sanarsın Neuer. Yemin ederim ki seni kaptım arkadaşlar şu an. Güzel dedi, güzel dedi ama ben buradan nasıl gol atacağım o sorun işte. Ya adam önümde duruyor ya. Çok gıcık kaptım arkadaşlar gerçekten. Çok ana ana al işte sıçtık. Ana gönderdim daha.
Hmm, adamsın be. Sen de koş şuraya. Hadi yetiş ona. Hadi be. Adam gider. Arkadaşlar canı kalmıyor şu an. Canım gidiyor. Şöyle oynayayım. Hadi be koçum. Hadi. Ve alırsın. Of arkadaşlar ya. Of ya. Allah. Al sen de. Sen de al. Artık at şunu. Ha, ücretsiz de. Ve muhteşem bir gol. Şimdi arkadaşlar şöyle oynayalım o zaman. Uy, voleye kalktı adam ve gol. Küstah diye. O zaman arkadaşlar şöyle vursan. Of arkadaşlar ya. Gerçekten çok ağzına. Koş. Koçum. Abi. Onu nasıl kontrol edemezsin sen ya? Kocaman Osmanlı'da oynayan oyuncusun. Seni gidi pislik. Sen seni. Seni. Ve hadi be. Sen, sana oynayayım. Sen şöyle. Hadi. Hadi. Sen de vurursan oradan vuramıyorum. Allah kahretsin. Sana oynayayım o zaman. İşte şey diyor ki. Şöyle. Ve hadi be. Arkadaşlar canımız da bitiyor. Canımız bitince ben bu videoyu durup yok ya da bitiririm videoyu canımız bittiğinde.
Emin ederim ki gıcık kaptım. Gıcık kaptım ve arkadaşlar bir canımız kaldı, evet. Video yavaş yavaş sonlanıyor. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Acı acı acı. Elmamı yese. İyi gün dostu. Arkadaşlar o zaman ben videoyu durdurayım ve ıı, biraz şey kasayım. Can kasayım. Ve az sonra geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. İki tane kasabildim anca yani. Fail oldu iş ya. Ya vallahi çok anam ben nereye oynayacağım lan burada? Ama kimse yok ki. Ana. He arkadaşlar ne yapacağız? Oy. Ya arkadaşlar boşuna gitti ya. Şöyle oynayayım. Şöyle yapayım. Şöyle hadi. Hadi tek can. Şöyle vurursam eğer. Anam direkten döndü. Direkten döndü. O zaman ben yine bir tane şey kasıp da geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir stick kastım, stick. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Şöyle oynayacağım. Sana oynayacağım yetiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, arıza çıktı. Bir tane hallettim hemen. Işkırık tuttu arkadaşlar ya. Ben son günlerde çok ışkırık tutuyor. Yazık bana. Sen gel. Sana oynayayım şöyle. Ve gol. Artık gol. Ye. Ye. Ağzına sıçtığımın kalecisi. Ağzına tükürdüm. Eldivenlerine tükürdüm. Küfür etmek de istemiyorum ki. Ya öf, yanlış yere pas verdim ya. Harbi bazen benim mallığım tutuyor. Arkadaşlar videoyu da kısa tutacağım. Bir dokuz dakika ya da on dakika olur. Şunu şöyle. Abi ben burada kime pas atayım ya? Uf. Ya abi, aa, ücretsiz de.
Aa, şöyle yapayım mı? Şöyle. Hmm. Şöyle. Hadi şöyle ve gol. Hadi bunu da yapacağım. Hadi. Elleme ve gol değil. Allah'ım. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum o zaman. Ve hoşça kalın ve bay bay.